Ben bunu çok seviyorum. Yeni başlan... Ama yanlış açtık ya.
I could do this if I
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün dokuz biletimizi kullanacağız. Edgar'la. Allah. İlk hafta ilk hafta. Devam ediyoruz. Anani iki Edgar benzen battılar. F U en iyi güzel.
This is so lame.
Aksesuar var mı? Tüh, sen aksesuar yok ya. Buna koyayım.
Get away from me.
Aksesuar yok. He, uuu hiper şarjı da var. Bunlar taktik biliyor. Bunlar taktik biliyor. Lan. Ya bizim fen kada pata pata da ta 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 internet gitti arkadaşım benim. Adamın bizi easy boy yapıyor bir de. Gösteriyorum ben sana.
This is so lame.
Easy boy'u. E gelsin abi. Merhaba. O nerede?
This is so lame.
Nasıl? İmkansız bu. Şimdiye kadar benim öldürmem gerekiyordu. Emi kaybetti. Emi onu öldürmesi imkansız. Adam pro. Adam pro. Emi yiyorsa öldür lan. Çok güzel. Çok mutluyum. Bak yok. Bak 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 bak. Aa bak bana da kumpamına kalmıyor. Beş abone hala yok. Beş abone ne ya? Hala beş aboneyiz. Beş. Ben mahkum.
I could do this if I wanted to. This is so lame.
Oo, bu Fake bak. Vur lan orospu. Ne diyorsun? Tamam.
So awesome.
Tamam. O kendine basar.
Get away from me.
Tamam. Zehirli. Hayır. Kaybettik. Bak şu gerizekalı. Fake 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 fake. Aferin fake. Aferin Bek. Bek. Sonunda işe yaradın.
We are drunk.
Çank.
Get away from me!
Sen kullandı gücünü. Sen Çank kaybetti. Tank kaybetti. Çank kaybetti. Çank kaybediyor. Çank kaybetti. Ya çok kötüyüz arkadaşım. Karakterle oynayacağım. Ama hiç şey mi oynayacağım lan? Şey, şey. Şeyde oynamak mümkün. Ben de çok güzel oynadık. Mandy, Mandy, canım arkadaşım. Mandy, Mandy, canım arkadaşım. Bilen vardır arkadaşlar. Nila izleyen vardır. Tospik, Tospik, canım arkadaşım. Ondan kalma. Bak burada, burada. Burada. Adam inşallah. Adamım ben lan ben. Adamım ben. Bence çok güzel. Siz de adamın keskin nişancı olduğunu bilmiyorsunuz. Ne yapalım? Böyle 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 bulacağız. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Böyle. Adam var, adam var. Edgar bok gibi. Ben de Piper öldürür derler işte. Ben işte de beşmiş.
Try my special candy.
Aman. Yo. Aa, bak şu adam zor. Sniper'la diyor. Şu adam zor.
Be here.
Ad
Really?
Bak bir seviye onları şey veriyormuş. Ya adam öyle bir şey. <laughs> Demem. Bir şeylere <laughs> altı veriyormuş. İmkansız. Altı kez kullanırsak ya bir kez kazanırsak kazanmış oluyoruz. Bence ona A F K ve üste çıkabilir arkadaşlar. Oo, adama saygılı durlar. Abalar sıfıra tutar. Abalar sıfırı. Ben öldürdüm. Edgar, Edgar öldürürsün ya. Gerizekalı bu Edgar. Lan. Bu Edgar. Öyle mi vuruyor ya? Bak. Bak şöyle yap. Çık lan. Çık lan. Bak. Zaten bak gördünüz mü? En uzak.
Bak fasolu atacaksınız. Fasolu en uzağa atmak demek. Fasolu. Adam gibi şey. Fasolu. Fasolu. Dur dur. Bak fasolu. Fasolu da olmaz. Her gün banyo ya yapıyor. İki gün öyle banyo yaptım.
Mandy is my name.
Her gün her gün banyo banyo. Her gün. Bla bla. Ba banyo, banyo, banyo. İstiyor musun?
Free candy!
Aa evet dedi, evet dedi, evet dedi, evet dedi. Evet dedi. Vallahi evet dedi. Edgar. Edgar ona. Gel gel. Bu da bu da. Bu da. Enayi. Bu da bu da.
Lollipop drop!
Buradayım. Edgar var. Yanında şey var. Ananı ki. Öldük ben. Lan üç vs ben de yapacaktım. iki vs ben de yaptım lan. Bak bu da bu da. Ben çok güzel fasolu atıyorum ha. Yes! Biz kazanırsak güzel olur. Oo şey. Hmm. Ya bir var ya bir ya. Bak şeyiniz varsa. Bak Edgar atabilirsiniz. Aferin lan size. Nane. Nani kolay zaten. Nani kolay. Nani kolay. Nani, nani lan. Şey. Ee, neydi onun ismi? Aa güzel. Dur dur dur. Lan gerizekalı ya. Bir musu yenecekti. Damar elli yüz beş. Kaç kaç kaç. Orada dur. Bekle bekle orada bekle. Bekle bekle. Ama vur vur. Tamam. Lena kızı.
No special candy for you.
Atamadım dur. Bu da bu da bu da bu da bu da. <laughs> Cin çıktı önüme. Önüme cin çıktı, korktum. Önüme cin çıktı, korktum. Korktum ben ya. Önüme cin çıkınca korkuyorum ben ya.
One taste is all it takes.
Önüme cin çıktı. Ya yine mi Edgar? Bıktım Edgar'lardan ya. Ben de çıkıyor, Stu çıkıyor.
One taste is all it takes.
Ya niye Edgar çıkıyor? O. Ben taktiği biliyorum. İşte adamlar yardıma gidelim. Bu da, bu da, bu da, bu da, bu da. Bu da, bak bu da, bu da, bu da. Ama o da öldü.
Clean like a jelly bean.
Öldü. Bak bu da, bu da, bu da, bu da, bu da, bu da. Bu, bu da. Adam burada, adam burada. Adam burada valla. Üstte adam üstte. Yes. Mandy Estek. Lan Edgar'la ezikmişler. Ya sen Edgar daha eziksin ya. Bizim Edgar daha ezik. Bizim Edgar daha ezik ya. Şu Edgar'ı Elman. Orada orada orada. Orada. Stu stu stu. Yes. Goza var, goza var. Kolay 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 yazar. Mandy Attacks. Lan nasıl? Tek alması gerekmiyor mu? Adamın kırk canı var. elli atıyordu. Kazandık. Arkadaşlar abone olursanız bir şans çıkacak. Abone olmazsanız seni çıkmayacak. Cuk. Seni çıkacak. Nacuk. Gom çıktı. Amına koyayım. Ne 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 e e üç yüz altı. Şuraya geçeriz. Mendil devam et etmemek gerekiyor aslında. Mendil devam edersek çok kötü olacak. Sonra Edgar'a geçeceğiz. Edgar'la da kaybedersek amına sikerim ha. Ya Edgar'la da ben bıktım bıktım usandım bıktım usandım. Edgar çıkıp duruyor ya. Ya benim en nefret ettiğim şu Edgar. Su geldi, su geldi. Su atarız. Su atamadım. Tamam. Atar.
Hayır, kaybederim ben ya Edgar'la Pro. Yaklaşalım. Mandy attack!
Free candy!
Üst adam.
No special candy for you.
Ben de öldüm. Bu da bu da bu da. Yes! Oh baby girl. Edgar saldırın. Edgar şurada. Tamam. Tam öldü. Öldü tabii. Hayır ya. Edgar geçme zamanı geldi. Attack! Edgar attack! Arkadaşlar karı geldi. Karı geldi. Kaktüs gelmiş. Tamam. Hmm, güzel oynuyor ha. Edgar adamsan gel lan. Name. Dur. Hiper şarjı açmadım. Gel li li li. Li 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 li. Lan dayım güzel oynuyor ha. Şu çocuğa saldırma ya. Bok oynuyor mu? Ya ben biliyorum. Gidiyor bir de. Lan daha kazanamıyor, kazanamıyor. Yoruyor bir de. Hiper şarjı açtı. Tamam. Haydi bale. Haydi. Haydi kardeş. Ben şimdi gelmem. İpopotü F B. İpopotü. İpopotü var. Adam olur sanıyor. Adam şey. İpopotü bak. Bu ya. Adam imparator. Bir dakika. Arkadaşlar imparator mu? İmparator.
Neymiş? Edgar satanla. Şimdi kalk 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 gelmezse bizim adımız Rüzgar. Rüzgar değil. Kalk kalk gelmezse bizim adım Rüzgar. Rüzgar benim adım Rüzgar Rüzgar. He, Rüzgar benim ismim. Rüzgar Rüzgar doğru söylüyorsun. Tamam. Kalkanı. Bu ne yapıyor lan, nasıl tabii? Edgar iki! Çok sinirli oluyorum bazen arkadaşlar. Ben çok sinirli bir çocuğum. Allah. O bak. I am in chat. Boombox, boombox. Lan sık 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 hadi. Sıksana Osman. Edgar yanlış savaştınız. Bak. Öyle savaşmaz ki. Allah Allah. Bak zaten güzel oynuyor. Jason bok gibi oynuyor. Ya Boss da yeni başlam. Lan gerçekten Boss da yeni başlamıştı. Ve tamam. Orayı vuramadı gerizekalı eşek. Eşek gerizekalı eşek. Sonra bu adamlar ya kazandırsın ki. Eşek gibi. Doğru hiper. Boş boşuna kullandı ya. Abi boş boşuna hiperini kullandı o çocuğu ya. Boş boşuna o çocuğu hiperini kullandı. Öyle sağ. Maşallah maşallah iyi ki de öldü. Kötü diyor bize. Gösteririm ben sana kötüyü. Şimdi savaşacağız. Edgar gelirse savaşacağız. Gel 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 gel. Nasıl? Yani zaten bok. Bak. Oyunu kapatıyorum lan ben. Oyunu kapatıyorum lan ben. Oyunu.